Parti temsilcileri Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un çağrısıyla dün bir araya geldi. Basına çok bir bilgi yansımadı ama komisyon gündemiyle toplanıldığını biliyoruz. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Evet, komisyon gündemiyle toplanıldı ve önümüzdeki hafta artık komisyon hayata geçecek. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Dolayısıyla her partiden kaçar kişinin katılacağı, grubu olmayan partilerden temsiliyetin belirlendiği bir toplantı oldu. Sayı 35 civarında olacak, Meclis Başkanı başkanlığında oluşacak. Yine grubu olan partilerden birer grup başkan vekili koordinasyonda yer alarak bu komisyonun divanını oluşturmuş olacak. Ve komisyon hemen ilk günden ilk toplantısını yaparak bu çağrıya bağlı olarak gelecek hafta hem ismini hem çalışma yönetmeliğini belirleyip yola çıkmış olacak ve yaz boyu yoğun bir çalışma ortaya koymayı düşünüyor. Bu çalışmayı yaparken kapalı, içe kapalı bir çalışma değil, topluma birçok kesime açık ve birçok kesimle temas kuran, gerektiğinde alt komisyonlar kuran ve bu çalışmaları bir önümüzdeki dönemin gerekliliklerine yönelik kanalize ederek Ekim'deki yasama dönemin için önemli bir çalışma programı ortaya koyacak. Bunu neden söylüyorum? Çünkü gerçekten komisyondan çok fazla beklenti var ve bu beklentileri karşılayabilmesi için bu komisyonun çok yoğun bir çalışma yapması gerekiyor. Hukuki güvence, siyasi dönüşümün, değişimin gereklerini yerine getirmek, silah bırakanların, cezaevinde olanların, sürgünde olanların geleceğiyle ilgili alınacak kararlar konusunda çalışmalar yapmak ve mevcut yasalarda bu dönemin özelliklerini dikkate alan değişim dönüşümleri gerçekleştirmek gibi yoğun bir yasama faaliyeti açısından bir ön çalışmayı bu komisyon üstlenmiş olacak. Umarım iyi, güçlü, verimli bir çalışma ortaya koyar ve beklentileri karşılayabilir.
Peki komisyonun yasayla mı, Meclis Başkanı'nın inisiyatifiyle mi kurulacağı konusunda da tartışmalar vardı. Bu konu netleşti mi? Onu sormak istiyorum. Tabii partinizin tutumu yasayla kurulmasına yönelikti. Buna dönük neler söyleyeceksiniz?
Evet, partimiz bu konuda ilk günden beri bunu söyledi. Bizim dışımızda partiler de söyledi ama şu anda yasayla kurulmasının da bir gecikmeye vesile olacağı da konuşuldu. Dolayısıyla bir an önce kurulması önceliğimizdir. Şu anda kurulup bunun yasal bir zemine kavuşturulması. Ama şunu da söyleyeyim hemen, belli yanlış anlaşılmaları ortadan kaldırmak için Meclis Başkanı inisiyatifinde kurulması dolayısıyla bir keyfi komisyon değil, yine meclisin çalışma ilkeleri çerçevesinde ve meclisin kararıyla hayata geçmiş bir komisyon olacak. O anlamıyla bu tür biraz önce altını çizdiğim çalışmaları yapması önünde hiçbir engel yok. Yetkili bir komisyon olacak ve bu çalışmalarını da zaten var olan komisyonları harekete geçirerek hayata geçirecek.
Evet, bir de çalışma ilkelerini de sormak istiyorum. İlke ve esaslar neler olacak? Bu konuda bir tartışma yürütüldü mü? Yoksa önümüzdeki süreçte mi yürütülecek? Peki bir de özellikle DEM Parti'nin beklentileri hakkında bizlere neler söyleyebilirsiniz? Bu komisyon nasıl işlemeli, nasıl çalışmalı?
Evet, özellikle bu içinde bulunduğumuz sürece odaklı çalışacak. Bununla ilgili meclisin hayata geçireceği yasaların ön çalışmasını gerçekleştirecek. Biliyorsunuz 11 Temmuz'daki açıklamada da altı çizildi. Daha önce de dile getirilmişti. Bugün mevcut koşulları değerlendirdiğimizde hem İmralı'da Sayın Başkan'ın çalışma koşulları, yaşam koşullarından tutun, silah bırakanlara, cezaevinde olanlara ve sürgünde olanlara dair çok kapsamlı bir alanı ilgilendiriyor. Tabii sadece cezaevinde sürgünde olmayıp bunca zamandır aslında mağdur olmuş ve dolayısıyla da bu mağduriyetin izlerini hala taşıyan kesimleri, toplumu da düşündüğümüzde gerçekten beklentiler de yüksek. Çalışmanın önemi de kendiliğinden ortaya çıkıyor. Şimdi bu anlamıyla baktığımızda her şeyden önce bu komisyonun çalışmasını yapabilmesi için bu komisyon kendisini de bir hukuki güvenceye kavuşturmalı. Yani hem yaptığı çalışma sürecinde ilişkiye, temasa geçtiği kişilerle de alakalı olarak buradan başlayabilir. İkinci olarak tabii ki yasal düzenlemeler. Bu barış döneminin kritik yasal düzenlemeleri söz konusu olacak. Özellikle de silah bırakma meselesine dair. Üçüncü olarak bu silah bırakmanın bir gözlemci statüsüne de ihtiyaç var. Bunun hayata geçirilmesi önemli. Dördüncü olarak mevcut yasalardaki, aslında biliyorsunuz bu mevcut yasaların, bugün uygulanan mevcut yasaların çoğunun referansı bu tecrit sistemidir, istisna hukuktur ve savaş döneminin yasalarıdır. Bunların ayıklanması, bunlardan ülkenin kurtulması gerekiyor. Daha geniş kapsamda ise aslında Türkiye'nin demokratikleşmesi adına neler yapılabilir, hukuk devleti olması adına neler yapılabilir? Bu da tabii ki komisyonun düşünüp gündemine alacağı konulardan biri. DEM Parti'ye gelince Biz komisyonda zaten varız, komisyon içi çalışmalar yapacağız ama bununla yetinmeyeceğiz. Her şeyi komisyondan bekleyen değil, komisyon çalışmalarını güçlendirecek bir çevre çalışması da yapacağız. Yani topluma ulaşmaya devam ediyoruz. Toplumla beraber bu süreci birlikte götürmeye çabamız sürüyor ama bunu daha yaygın bir hale getireceğiz. Yaz boyu özellikle Ekim'e kadar DEM Parti'nin çok yoğun bir programı var. Hem komisyon çalışmalarına destek verecek hem de bu barış sürecinin toplumsallaşması, toplumun bu sürece katılması yönünde çalışmalarımız olacak. Hukuki düzlemde çalışmalarımız çok yoğun sürüyor. Dolayısıyla belki de komisyona en güçlü katkıyı verecek parti hiç kuşkusuz DEM Parti'dir. Geçmiş deneyimleriyle, bugünkü aslında çalışmalarıyla bunu da ortaya koyacaktır.
Peki bir tarih planlaması var mı? Yani komisyon çalışmalarını ne zamana kadar sürdürecek? Neyi belirli zaman içinde yapacak? Çünkü Kürt kamuoyundan şöyle bir tepki de vardı. Komisyonun kurulmasının geciktiği yönünde tepkiler de vardı. Peki bir planlama, bir tarih var mı komisyonun çalışmasına dönük?
Biraz önce de belirttim, gelecek hafta başlıyor. Ondan sonra yaz boyu çok yoğun bir çalışma. Ekim'de yasama dönemi, yasama dönemiyle beraber komisyon çalışmaları sonlanmayacak tabii ki. Komisyon çalışmaya devam edecek. Bu komisyon ne zamana kadar çalışacak sorusunun yanıtı aslında bu sürecin ne zaman nihayete ereceğini, ne zaman tam anlamıyla artık gerçek anlamda bir barış sürecinden, barışın kalıcılaşmasından bahsedersek oraya kadar sürecek. Tabii bu konuda şunu söyleyebilirim. Bu ucu da açık bir şey değil. Burada dönüp baktığımızda bir yıl içinde bu çalışmaların toparlanması gibi zımni bir hedef var. Dile getirilmemekle beraber beklentiler bu yönde.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.